Selam arkadaşlar. Hemen arkada masajcı ablalarımız var. Tayland'da olduğumuzu anlıyorsunuz. Ben Tayland'dan devam. Burada tatlı bir akşam var. Hafif sıcak. Şimdi beraber AVM'ye gideceğiz. Benim lens almam lazım. Sonrasında da yemek yemeye gideceğiz. Tayland yemekleri yiyeceğiz beraber. Umarım keyif alacağınız bir yayın olur. Ben yürüyorum sokaklarda. Böyle meyveler satılıyor her yerde. Şöyle motor, her yerde motorlar var. Bak 2 gün önce bununla ilgili video atmıştım. Herkes her yere motorla gidiyor burada. Çünkü trafik var. Ve motorla daha güzel, böyle hep etrafı izliyorsun. Ben Phuket şehrindeyim. Burada trafik daha az. Bazı şehirlerde burada trafik gerçekten çok fazla. Bangkok'ta mesela. Ve burası trafik kazalarının, bak şimdi ben de trafik kazası geçiriyordum sizle konuşurken. Trafik kazalarının en yoğun olduğu ikinci ülkeymiş. Marie hoş geldin aşkım, nasılsın? Nerelerdesin ya? Yorum da yazmıyorsun. Şöyle çekelim biraz. Çok şey çektim fark ettim. Aa, benim favori Çin restoranım orada. Aslında restoranın kendisini değil, konsepti seviyorum. Hep orada birileri oynuyor. Hadi gidelim, selam verelim. Ya ayılar var, çok güzel. Çok güzel. Nasıl arka kamerayı çeviriyordum? Bakın, selam verelim mi? Aa, çok trafik var. Dikkatli gitmeliyiz. Çok dikkatli olmalıyız. Çok trafik var. Gideceğiz, bekleyin. Çok aşırı trafik var. Geçmeye çalışıyorum. Benim arkadaşım yok ama bugün galiba. Karşıya geçebilirsem gideceğim. Bak orada oynuyorlar. Ya birisi de dursun. Bakın tuk tuk. Bununla, bu taksi gibi bir şey. Aha, karşıya geçmek istiyorum sadece. Ah, geçeceğim galiba. Geçiyorum. Biri yol verse, biriniz yol verin. Allah, geçtim valla. Nerede? Benim arkadaşım bugün çalışmıyor galiba. Hi. <laughs> Hi. Benim arkadaşım yok. Hi. Hi. Mutluyuz. Where are you? Bakın size neler buldum burada. <laughs> Çok güzel bir yer değil mi? Bye. <laughs> <laughs> Çok güzel ya. Ama arkadaşımı göremedim. Bugün benim arkadaşım çalışmıyor herhalde. Burada video attım hatta, doğru ya. Şimdi bir arkadaşım vardı. Beraber hot pot'a batırıyorduk eti, et pişiyordu. Hatırlıyor musunuz o videoyu? Ay burası karanlıklaştı. Adını söyler misin? Ela. Söyledim bile. Ela, Ela, E, Andrea. Şimdi lens alacağız. Okey. Asmin. Eda Nur. Orası akşam, burası sabah nasıl oluyor demiş Oyun Dünyam. Evet, arada 4 saat fark var. Şu an Türkiye'de saat 4 değil mi? 6, 7, 8. Evet 4. 4.30 Türkiye'de şu an saat. Tayland'da şu an saat 20.30. Akşam 8.30. Şimdi ben lens almaya gidiyorum. Lensler çok büyük burada ya. Gözüme göre lens bulmaya çalışacağız şimdi. Yine bir karşıya geçeyim, kamerayı çevireyim ki ben yolu izleyeyim. Çok sıkıntılı burada karşıya geçmez. Bakın böyle motor taksiler var. Çok uygun fiyatlı. Bunlarla her yere gidebiliyorsunuz. İlla kendiniz motor sürmenize gerek yok. Ah, dur geliyor arabalar yine. Dur koşup geçebilirim. Tamam, şimdi beraber AVM'ye gireceğiz. Hangi girişten girelim? Güzel olan girişten gireyim hadi sizin için. Ben normalde arka girişten giriyorum. Şimdi güzel giriş. Ay yüzüm çok soluk. Bir şey sürmedim yemeğe gideceğim diye. Rahat rahat dedim yemek yiyeyim. Sonra sadece zaten gloss sürüyorum. Onu da sürmedim. All eyes on me. Müzik çok kötü yayın için. Telif yemeyelim. İşte bu problem. İrem. Nida. Duygu. Berfin. Kalp. Nasılsınız bakalım? Hayat nasıl gidiyor? Ne zaman bir daha okullar tatil oluyor? Şimdi okullar var değil mi? Bazen kaçırabiliyorum. Ne zaman bir daha okullar tatil olacak? Eda Nur, Nida, Asya. Okuyorum. Beyza. Aylin.
Miray, I love you too. İnşallah bu sefer küçük diameter, diameter deniyor şu büyüklüğü, lensin büyüklüğü. Hani inşallah güzel bir diameterle buluruz yani. Çünkü çok büyük oluyor. Çünkü burada gözlerini büyük göstermeyi çok seviyorlar. Büyük bir lens takıyor, altına beyaz makyaj yapıyor mesela kız. <coughs> Gözleri kocaman görünüyor. Gel. <laughs> Çok çirkinim ama. Kumsal. Kumsal. Şimdi AVM'yi göstereyim size. Çok tatlı bir AVM'miz bu burada. Ah, yine dondu yayın. Neden bu oluyor?
Çok çirkinim ama. Kumsal.
Düzeldi ama yayın düşmüş. Yeniden açalım.